Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki uygulamamıza devam ediyoruz. Bu uygulamamızda çerçeve tipine benzeyen bir L tipi bir kolona ve <clears throat> kirişe çalışan bir sistemimiz var. 25 kN ve 15 kN'luk bir yükleme var. NTM diyagramlarında beraber çizmeye başlayalım arkadaşlar. Öncelikle burada mesnet tepkilerini hesaplamamız gerekiyor. Burada sabit mesnet var. Bx, By, A mesnetin tekli bir mesnet, roller support ve AY olarak yazıyorum. Sistemde 3 bilinmeyen var. Denge denklemleriyle çözebilirim. B mesneti için, B noktası için toplam moment 0 kabul eder. Sistem saatin ters yönünü pozitif kabul ediyorum ve sistemi çözmeye başlıyorum. Saat yönünde, ters yönünde 15 kN çarpı moment kolum 1,5 metre. Aynen şurası benim moment kolum. O da 1,5 metre. Pozitif yönde döndürüyor. Sonra 25 kN'a baktığım vakit 25 kN'da saat yönünde yine çeviriyor. 4,5 metrede moment kol uzunluğum var. AY mesnetim ise negatif yönlü bir moment oluşturuyor ve AY çarpı 4,5 metre moment kol uzunluğum var. Eşittir 0. AY'yi buradan çektiğim vakit 30 kN mesnet tepkisi buluyorum arkadaşlar. Toplam moment, toplam kuvvet X yönü için 0 olmak zorunda. Sistem dengede 15 sağ taraf pozitif olsun. 15 kN bu tarafa var. Eksi Bx eşittir 0'dan Bx eşittir 15 kN. Seçtiğim yön doğru. 15 kN da burayı buluyorum arkadaşlar. Sonra toplam Fy eşittir 0 olmak zorunda. Fy'de yukarı yön pozitif. By var. Artı 30 kN'um var. Artı eksi 25 kN. Eşittir 0'dan By eşittir eksi 5 kN çıkar. By yönüm Ters çeviriyorum ve aşağı yönlü 5 kilonewton. Mesnet tepkilerimi buldum. Sistemi artık eksenel kuvvet ve moment diyagramlarını bilirim arkadaşlar. Bu gibi şeylerde kritik bölgeler genellikle şu noktalar oluyor. Burada pozitif giderken negatif veya negatif giderken pozitife dönebilir arkadaşlar. Şimdi sisteme baktığım zaman önce eksenel kuvvet diyagramını çizelim. Burada sonsuz noktada, iki noktada da sonsuz noktada keseceğim ki bu noktalardaki kesme kuvvetini bulayım ki nasıl pozitif veya negatif olduğuna bakabileyim arkadaşlar. Bu parça için baktığım vakit hemen öncelikle daha kalın bir çizgiyle çizeyim. Hesaplarımızı ince kalemle yapalım. Bu en eksenel kuvvet. Şimdi bakıyoruz. Bu parça için baktığım vakit tabii ki burası sabit mesnet, Ankara değil, karışmasın. 30 kilonewtonluk bir yüküm var. O zaman eksenel kuvvetim 30 kilonewton bir basınç oluşturacak. Buradaki N, kesme ve moment olacak. Eksenel kuvvetim o zaman bu bölgede 30 kilonewton ama basınca çalışan. Kesme kuvvetim baktığım vakit 15 kilonewtonluk bir kesme kuvveti var ama dikkat ederseniz burada 15 kilonewton var. Şu bölgede bir kesme, şuraya kadar herhangi bir kesme kuvveti yok. Bunu çizerken göreceğiz zaten. Bu yönlü ve momente baktığım vakit burada sadece saat yönünde 15 çarpı 1,5'luk 15 çarpı 1,5 metre kol uzunluğunda toplamda 22.5 kilonewton metrelik bir momentum var. Bu noktadaki kritik kesitteki noktalarımı buldum. Bir sonraki kritik kesitim şu nokta olacak. O noktayı çizdiğim vakit bu şekilde alabilirim arkadaşlar veya diğer türlü de alabilirim ama ne kadar az olan sistem seçerseniz o bölge için hesaplarınız daha da kolay olur. Şimdi arkadaşlar az önce buradan kestik. Şimdi de sonsuz yakın buradan keseceğiz. Tabii ki 25 kilonewton orada yok. Burada baktığım zaman 15 kilonewton bir B mesnetim var. Aşağı doğru bir 5 kilonewtonluk bir kuvvetim var. Şimdi herhangi bir yüklemem yok ve bu noktada baktığım zaman kesme kuvvetim yukarı yönlü 5 kilonewton, Eksenel kuvvetim 15 kN ve moment burada. Buna momentleri burada karşı koyabilecek tek kuvvet bu var. Saat yönünde çeviriyor. O zaman saatin tersi yönünde bu nokta için düşünürsek saatin tersi yönünde eşittir 5 çarpı bu noktaya göre moment aldığımız alırsak 5 çarpı 4 bir moment olacak. Sıcaklığını da kestiğim için direkt 4,5 kabul edebilirim. 22,5 kilonewton'da bu noktada bir moment olacak ama saatin ters yönünde. Yani pozitif bir moment, saat yönünde negatif bir moment. Şimdi kritik noktalarımız bunlarda ve bu düğüm noktasını çizersek ne olacak? Düğüm noktasına baktığımız vakit bir eksenel kuvvetim var 15 kN. Aşağıdan burada bir eksenel kuvvetim olacak 30 kN. Bu noktada 25 kN var. Peki dışarıdan bir yük. Kesme kuvvetine baktığım vakit bu nokta için burada baktığım zaman bu yönde 15'te, diğer tarafta bu yönde 15 kN olacak. Yön değiştirecek işaret. Burası için sağ yönlü, sol yönlüydü. Pardon, özür dilerim. İşareti pozitif kullanmak için sol yönlüydü. Bu sefer burada sağ yönlü olacak. Pozitif yöne dikkat edelim. Yönler öne. Yön aslında kesme kuvveti için pek de sıkıntı olmayacak ama momentler için önemli. Ve burada momentimize baktığımız zaman şu bölgede saat yönünde, burada saat yönünün tersinde bir moment olacak. Bu bölge için baktığım zaman saat yönünün tersi ise bu bölgede saat yönünde bir moment olacak. 22.5 kilonewton metre. Kesme kuvvetine baktığım zaman yukarı yönlü 5 kN var. Tabi tersi için burası 5 kN olacak. Bu ikisini aslında bu işaretler baktığım zaman burada tersine döndü. Saat yönünde, saat yönünde. Bizim için bunlar önemli arkadaşlar. Şimdi gelelim sistemdeki NTM diyagramlarını çizmeye. Ben kritik noktalardaki değerlerimi biliyorum ve bu sayede sistemi çizeceğim. A noktasından baktığım zaman 30 kN sistemi sıkıştırmaya başlıyor. B noktasına kadar, C noktasına kadar herhangi bir değişim söz konusu değil ve dikkat ederseniz C noktasına kadar 30 kN'luk bir basışla gidiyor. Öyle ne yaptım?
Ve tekil bir yük olduğu için basıncım var. Bu noktaya geldiğim vakit arkadaşlar düğüm noktasında 15 kN bir basınç var ve sistemde diğer noktaya baktığım zaman yine 15 kN'luk bir basınç kuvveti var. Bunları tekrar ediyorum. Ankastre mesneti sadece öyle çizdim. Eksi 15, burası 30 kilonewton'du. Burada 15 kilonewton. Nasıl? 15 kilonewton ve basınca çalışan bir eksenel kuvvet diyagramı var. Bu şimdiye kadar çözdüğümüz ilk eksenel kuvvet içeren soruydu. Kesme kuvvetini çizersek. Buralar bazı mesnetlerimi bu sefer doğru yapayım. Dikkat ederseniz şu 15 kilonewton'a kadar herhangi bir mesnet kuvvetim yoktu. Kritik bir noktadaydı. Aslında şuradan ve şuradan da bir kesmem gerekebilirdi. Ama hızlanmak için gerek yok. Şu 15 kilonewton olduğu yere kadar hep sıfır geliyor. Değişim yok çünkü. 15 kilonewton'un olduğu yerde değişim olacak. Ve dikkat ederseniz kritik bölgeye kadar 15 kilonewton. Değişim yok. Burası kritik bölge. Negatif. Ben bunu düz çevirdiğim zaman aşağı yön negatif yönde bir kesme kuvvetim oluşuyor. Sonra düğüm noktasına baktığım zaman 15 gün. Düğüm noktasından sonra baktığım zaman bir sonra şu aşamaya geçiyorum. Buraya baktığım zaman 5 kilonewton. Hemen buraya geldim. Buradaki kritik kesitim 5 kilonewtonluk bir kesme kuvvetim var. Tabi aşağı yönlü için negatif şu bölgeyi çizeceğim. 5 kilonewton ve sistemde baktığım zaman 5 kilonewton hiç değişmiyor ve üzerinde başka bir yüklemem yok. Ve mesnete geldim. Mesnete de yine aşağı yönlü var. 5 kilonewtonluk bir kesme kuvvetim var. Negatif yönlü çünkü bunu kolonu aşağı doğru çevirdiğimizde yan baktığımız zaman kirişte olduğu gibi genel eksenlere göre negatif yönlü bir kuvvet ortaya çıkıyor. Şimdi moment diyagramını çizmeye gelelim. Artık kesme kuvvetimiz olduğuna göre kesme kuvvet diyagramımız. Moment diyagramını da çok rahat çizebilirim. Altında kalan alan bana Moment diyagramını verecektir. Şimdi kritik noktaya baktığım zaman 30 kilonewtonluk saatin ters yönünde pozitif bir yüklemem var. Pozitif yukarı, burayı pozitif alıyorum. 30 kilonewton. Mesnete bakıyorum 0. Hemen bu bölgenin hemen ortasında negatif saat yönünde dönen bir moment var. O zaman herhangi bir yük değişimi olmadığından dolayı şuraya kadar zaten bir moment söz konusu değil. Kesme kuvvetinin alanı 0. Moment buraya kadar 0 gelecek. Kuvvetine bakıyorum. Bu bölgeden itibaren 30 kilonewtonluk bir artış söz konusu olacak. Ama saat yönünde olduğundan dolayı nerede? Şurada çizmiştim. Saat yönünde olduğundan dolayı 30 kilonewtonluk bir negatif momentte buraya geldim. Bu burası için konu. Düğüm noktasında bu pozitif momente dönüşüyor. Pozitif moment. Sonra bu kısma baktığım zaman pozitife dönüşmez aslında da. Bu kısma baktığım zaman 22,5 kilonewtonluk bir pozitif moment var. Bu kısma bir geleyim, şöyle geleyim arkadaşlar. Bir azalma söz konusu olacak. Pardon, X olacak çünkü şu bölgede hemen sonsuz yakınında sistem bir negatif moment söz konusu. Sonsuz yakında burası negatif moment olacak. Bu bölgeye baktığım zaman bu bölgenin sonsuz yakınında pozitif bir moment var ve 22,5 kilonewton. Ve buradaki değişen alan 5 çarpı 4,5'tan 22,5 yapar ve lineer bir azalım söz konusu. Burası pozitif, burası negatife çalışan bir, burada negatif bir moment, burada pozitif bir moment söz konusu. Arkadaşlar kesitleri düşündüğümüzde moment diyagramı da bu şekilde. Çerçeve sorularında, bu gibi çerçeve sorularında, kolon ve kirişli sorularda sonsuz yakınında bir iç kuvvetleri bulmak gerekecek. İç kuvvetleri bularak daha hızlı bir şekilde çözüme ulaşabiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki uygulamamızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmanızı bekleriz arkadaşlar.